Gaziantep'te bir hayvanat bahçeniz var.
Evet. Avrupa'da üçüncü, dünyada dördüncü.
Hiç haberimiz yok.
Ya abicim gelmiyorsunuz. Bir gelin.
Ablacığım nasıl gelelim ya? Hiç haberim yok.
Şu anda Safari Park açtık. Bütün hayvanlar birlikte yaşıyor. Kafesleri kaldı.
Ama beraber durmaması gerekenler de olabilir, onu biliyorsun.
<laughs> Bunlar <laughs> beraber durması gereken.
<laughs> Nerede bir öksüz yetim bir hayvan var, onu size gönderiyorlarmış.
Evet. Annesi bırakanlar, süt vermeyenler hepsi bize geliyor. En son işte sınırda yakalanan iki tane yavru maymun bir buçuk ay.
Nerede, hangi sınırda yakalandı?
Bize e, Şırnak sınırında kaçak yollarla <laughs> kaçak yol.
Yavru maymun yakalandı. Ben başka bir Türkiye dinliyor gibiyim.
Bu doğurganlık oranı niye yüksek diye bilimsel olarak araştırdık.
Niye, niye?
İşin başındaki daire başkanımız diyor ki başkanım ben bunları baklava ve patlıcan kebabıyla besliyorum diyor.
Sayın Başkan, beni kafaya almaya başladınız artık. <laughs> Bakın rezil olurum sonra. Sonunda birisi Okan'ı kafaya alabildi. Diyor ki işte hayvanları diyor baklava, patlıcan kebapla besliyoruz falan. Doğurganlık artıyor filan diyerekten.